Dünyada her şeye olduğu gibi futbola da kadın elinin değmesi onu daha da güzel yapıyor şüphesiz. Dünyanın en seksi ve güzel kadın futbol hakemlerini derlediğimiz videomuzun ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bu videoda da birbirinden güzel kadın futbol hakemlerini izleyeceksiniz. Kanalımıza abone olup videomuzu paylaşarak bize destek verebilirsiniz. İyi seyirler. Claudia Romani. 34 yaşındaki İtalyan model, Instagram'da yayınladığı selfie'ler ve bikinili fotoğraflarıyla adından sıkça söz ettirmişti. Güzelliği o kadar çok övgü aldı ki 2012 yılında VH1 bikini yarışmasında finallere yükselmeyi başardı. Uzun süredir istediği ve arzuladığı futbol hakemi olma hayallerine kavuşmak için 2014 yılında kariyerinde yeni bir sayfa açmaya karar verdi. Bir dizi eğitim ve sınavdan sonra İtalya'nın dünyaca ünlü Serie A ve Serie B liglerinde hakem olabilmek için hak kazandı. Amacı dünyanın en seksi kadın hakemi olabilmek ve takipçilerine göre zaten bu amacına çoktan ulaşmış bile. AC Milan formasıyla verdiği pozlar ise medyada oldukça tartışma yarattı. Taraftarlara ve spor basınına göre bu şekilde poz vermesi bir hakemin tarafsızlığı konusunda insanların şüphe duymasına sebep oluyordu. Fernanda Colombo Uliana. Brezilya dünyanın futbol fabrikası. Dünyanın en iyi futbolcuları Brezilya'dan çıkıyor. Ama Brezilya futbolcuları ile ünlü olduğu kadar güzel kadınları ile de ünlü. Fernanda ise hem futbolun hem de Brezilyalı kadınların güzelliğini bir arada bulunduruyor. 27 yaşındaki Brezilyalı yan hakem, erkeklerin domine ettiği bir sektörde kadın hakem olarak görev yapması ile bir sansasyon haline geldi. Kendisine olan bu ilginin ilk çıkış anlarından biri 2014 yılında Brezilya Kupası'nda Sao Paulo ve Clube de Regatas Brasil arasındaki maç oldu. En büyük hedeflerinden biri Brezilya'nın üst düzey maçlarında görev almak olan Uliana, bu hedefine Atletico Mineiro Cruzeiro maçı ile ulaşmış oldu. Aurélie Serra Bollier. Avrupa'nın en ateşli kadın hakemlerinden biri de Sara Bollier. 25 yaşındaki esmer güzel ülkesindeki futbol severlerin adeta ilgi odağı. İsviçre amatör liglerinde yönettiği maçlar sayesinde ön plana çıkmış. Hatta söylenene göre amatör lig maçlarını sırf Sara için takip eden sıkı fanatikler bile var. Diğer meslektaşları gibi daha üst düzey liglerde hakemlik yapmak gibi bir hayali olmayan Sara, şu an hakemlik yaptığı klasmandan oldukça memnun olduğunu ve profesyonel liglerde asla hakemlik yapmayacağını İsviçre'de yerel medya ile paylaştı. Paylaştığı fotoğraflara bakıldığında dünyadaki diğer futbol severlerin bu güzelliği izleyemeyecek olmaları oldukça üzücü. Ekaterina Kostyunina. Hakemler genellikle verdikleri tartışmalı kararlar ve kartlar ile gündeme gelir. Ama Rus hakem Ekaterina Kostyunina, güzelliği ve Instagram'da hayranlarıyla paylaşmaktan çekinmediği cüretkar pozları ile futbol severlerin ilgi odağı olmuş durumda. 21 yaşındaki genç hakemin Instagram'da 100 bine yakın takipçisi bulunuyor. Kendini bir futbol hakemi, futbolcu ve aynı zamanda bir öğrenci olarak tarif eden Ekaterina oldukça da sportif bir kişilik. Sosyal medyada paylaştığı onlarca fotoğrafında kendisini zaman zaman bir futbol hakemi olarak, zaman zaman spor salonlarında form tutmak için sıkı çalışan bir sporcu olarak görüyoruz. Çoğunlukla da mükemmel fiziğini çekinmeden sergilediği anlara şahitlik ediyoruz.
Ana Paula Oliveira. Bir diğer Brezilyalı kadın hakem. Hem de görenlere parmak ısırtacak cinsten. Fakat bu başına biraz da bela oldu denilebilir. Playboy dergisinin soyunması için kendisine önerdiği teklifi kabul etmesiyle FIFA tarafından lisansı iptal edildi. Brezilya Futbol Konfederasyonu CBF'in aldığı karara uyan FIFA'nın son 3 senedir hazırladığı seçkinler listesinin dışında kalan Oliveira, aldığı cezadan etkilenmemiş gibi görünürken yaptığı açıklamada "Ben sadece derginin en yüksek satış rakamına ulaşması için destek verdim" dedi. Her ne kadar Oliveira hayır işi yapmış gibi konuşsa da Brezilya basınında kadın hakemin maç başına 500 euro kazandığı, ortalama haftada bir maçla toplam 450 maç yöneterek Playboy'dan aldığı 225 bin euroyu ancak 8 senede bir araya getirebileceği haberleri yer buldu. Katie Louise Patterson. Avustralyalı hakem 2015 yılında A Ligi'nde maç yöneterek ülke tarihinde bu seviyede maç yöneten ilk kadın olma unvanının sahibi oldu. Aslında bu unvana sahip olmayı bırakın, hakemliğe başladığı ilk yıl bırakmayı düşünmüş. Bunun sebebi ise yönettiği maçlardaki taraftarların cinsiyetçi ve kırıcı sözlerine maruz kalmasıymış. Anlattığına göre henüz daha 14 yaşındayken çıktığı bir maçta etraftaki yetişkin insanların "Burada ne işin var, makyajını yap ve çantanı alıp git buradan" şeklinde tacizlerine maruz kalmış. Fakat yılmamış ve bugün başarılı bir hakem olmayı başarmış. Güzelliği ve sempatik yüzüne rağmen hakemlik görevini icra ederken ciddiyetinden asla taviz vermeyen Katie, taraftarların da sempatisini kazanmayı kısa sürede başardı.
Birbirinden ilginç videolar için lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın.